Şu anda yanımda Worşer Tiyatro Grubu'nun eğitmeni Aysel Hanım var. Ben şu an sizle tanıştığım için çok mutlu oldum ve heyecanlıyım. Çünkü tiyatro grubunu ben geçen yıldan itibaren söylüyorum ve dernek başkanıyla da konuştum. Bu yıl hayata geçirildi. Evet. Çok güzel bir şey oldu. Bununla ilgili ilk başta sizin bir ön bilgisini alalım.
Valla Worşer zaten muhabbet demek. Ee, çok muhabbetçi, çok oyunbaz, çok e, artist bir grubumuz var. Bu gece de gördük. <laughs> Soydaşlarımla tiyatro yapmaktan ötürü çok keyfim yerinde. Çok mutluyum çünkü ben e, yani otuz senedir tiyatro yapıyorum ve bunun yirmi senesi de amatör tiyatro yapan farklı topluluklarla çalıştım. Her yaştan, her kimlikten ama kendi soydaşlarımla çalıştığım için Worşer'de e, çok mutlu ve umutluyum. Çok güzel şeyler çıkacağını düşünüyorum. Bu akşamki yani İ K K D çok güzel bir çatı. E, her tür e, kimliğimize dair yaptığımız kültürel, sanatsal faaliyet için. E, orada bir araya gelen tiyatro topluluğu da bir nevi akrabalar gibi olduk. Yani akrabayla tiyatro yapmak gibi değişik bir deneyim benim için. <laughs> E, akrabalarda da şey olur ya, böyle bir sürü insan farklısındır ama seni birleştiren bir şeyler vardır, bir bağ vardır.
Bir bağ vardır, bir sıcaklık var. Çeker seni o.
Hem Kuzey Kafkasyalılık hem de sanat çok güzel bir bağ, güçlü bir bağ oluşturdu topluluğa. Bekleriz bu deneyime herkes.
İ K K D yani dernekler içerisinde ben gördüğüm kadarıyla söylüyorum ve hatta şeyle de konuştuk. Bir akademi oldu artık. Yani kendi kültürü ve sanatını bayağı bir ileri seviyeye çıkarttı ve üretiyor artık. Yani direkt üretici bir dernek konumuna geçti. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Yani ben e, uzun zaman önce bir gösteriyi izlemiştim. Bu gösteriyi işte e, izlediğimde inanamadım. Bazı yerlerde yani orkestra bunu çalıyor olamaz şu an, bu canlı olamaz diye düşündürtüyor. Bazı koreografiler gerçekten nasıl yapıldı, nasıl bir dinamizm bu yani dedirtiyor. Ee, bunun arkasındaki emek ve yaratıcılığı hiç küçümsememek lazım. Ee, ve buna gerçekten şey sağlayan, zemin sağlayan e, çok da güçlü bir yapı var diye düşünüyorum. Bir, bireysel olarak da şeyi de tanıdığım için dernek yönetimini, nasıl bir emek verdiklerini ve nasıl e, liberal ve özgür bir ortam sunduklarını, nasıl özveriyle bu ortamı ördüklerini bildiğim için e, okullaşma da zaten böyle olur. Akademileşme de bütün bu e, usta çırak ilişkileriyle, ondan sonra özveri ve emekle ve demokrasiyle, hani tamam eyvallah şey e, bizim kültürümüzde de olan o usta çırak ya da yani hürmet ilişkisi var. Ama hiçbir zaman e, bu konumlar şey değil. Hiçbir konum çok böyle katılaşmış ve sabit değil. Herkes çok esnek. Ben e, bu kadar olduğunu bilmiyordum. Tekrar bir dernekle çalışmaya başlayınca E, o demokratik katılımcı ortamın kurulduğunu ve bu rollerin hep esnek ve ama yine de saygı sevgi çerçevesinde kurulduğunu gördüm İ K K D'de. Bunun için çok tebrik ediyorum gerçekten ve parçası olmaktan da çok gurur duyuyorum.
Ben de sizi ayrıca tebrik ediyorum. Peki ya ilk gösteri ne zaman olacak? Gösterinin ilgili ufak böyle bize doneler verebilir misiniz? İnsanlar ne bekliyor?
Valla biz şu anda yumurta kapıya dayandı diye düşünüyoruz. Bence gösteri çıktı. Ee, bu arada bir Molière çıkarıyoruz ama Çerkezce, Türkçe, Cimri. <laughs> Cimri, Cimri adlı çok yani klasik bir oyunu var. E, Molière'in bir klasiklerinden biri. E, o klasiğin mutfağından geçiyoruz ama Çerkezce, Türkçe ve böyle bayağı e, farklı bir Molière yorumu oldu gerçekten. E, en yakın zamanda açıklayacağız herhalde. Bilmiyorum, ben de arkadaşların hani bu yoğunluğuyla birlikte çok push etmek istemedim, zorlamak istemedim ama e, bir yandan da harıl harıl çalışanlar var. Çok hazır olduğumuzu da düşünüyorum. Bakalım, en kötü sonbaharda sizlerle buluşacağız, evet.
Sonbahar.